Herkese merhaba, ben İremses. Harry Potter ve Felsefe Taşı filmi tam 20 yıl önce vizyona girdi. Vizyona girdiği günü hatırlıyorum. İlk gün gitmiştim hatta. O dönem ortaokula gidiyordum. İlk annemle gitmiştim. Daha sonra da babamla gitmiştim ikinci kez. Sinemadayken babama filmle ilgili tüm spoilerları vermiştim. Yani en sonunda da artık kızım yeter yani bütün sürprizi kaçırdın demişti. Ama sıkıntı yok. O dönem bizde VCD vardı. VCD'si çıkar çıkmaz hemen almıştım onu da. Ve yani her gün izliyordum. Ya gerçekten 20 yıl önce olması, ilk heyecanımı hatırlıyorum, o heyecanımı, filmi izleme heyecanımı. Bir Potterhead olarak Harry Potter'ın da yer aldığı bir video hazırlamayı çok istiyordum. Bu videoda K-pop idollerini Hogwarts binalarına yerleştireceğim. Bildiğiniz gibi bu binalar Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw ve Slytherin. Bu yerleştirmeleri idollerin kişiliklerine, davranışlarına, duruşlarına yakın binaları seçtim. Yani bunlar benim görüşüm. Siz idolleri farklı farklı binalara yerleştirebilirsiniz tabii ki. Her gruptan bir üyeyi binalara yerleştirdim. Geride kalan idolleri de başka bir videoda binalara yerleştiririz. Bu arada Seçmen Şapka'nın size hangi binaya yerleştireceğini merak ediyorsanız bunu öğrenmeniz çok basit. Harry Potter'ın resmi sitesi Wizard World'e ücretsiz bir şekilde üye olup Hogwarts binanızı, asanızı, patronusunuzu öğrenebiliyorsunuz. Ve bu resmi bir site olduğu için hani gerçekten Hogwarts'a gitseniz bu binaları seçileceğinizi resmi olarak size gösteriyor. Ben ilk olarak bir 9-10 yıl önce sanırım test çözmüştüm. Seçmen şapka testini. O zaman Slytherin çıkmıştı. Daha sonra şifremi unuttum. Tekrar üye olmam gerekti. Bu sefer testi çözdüğümde Gryffindor çıktı. Ve son olarak bu yılda testi çözdüm. Sonuç yine Gryffindor oldu. Açıkçası testi 3. çözmem binamı beğenmememden dolayıydı. Yani Slytherin olmak istiyordum. Dedim Gryffindor'da bir <laughs> yanlışlık olabilir. Tekrar bir çözeyim ben dedim. Çünkü daha önce Slytherin çıkmıştı. Üçüncü çözüşümde Gryffindor olunca artık dedim herhalde kaçış yok. Seçmen şapkamızı şöyle iyice yerleştirelim. Seçmen şapkanın şarkısını da bir göz atalım.
Tabii ki eski basım tabii. Eğer geçirirsen beni başına, gideceğin yeri söylerim sana. Seni Gryffindor'a yollarım belki. Zamanla olursun aslanın teki. Yiğittir orada kalan çocuklar, hepsinin yüreği nah mangal kadar. Belki de düşersin Hufflepuff'a. Haksızlığı hemen kaldırıp rafa. Adalet uğruna savaş verirsin, her yere mutluluk götürmek için. Ravenclaw kısmetin belki. Oradakilerin hiç çıkmaz sesi. Mantıktır onlarca önemli olan, öyle kurtulurlar tüm sorunlardan. Düşersin belki de Slytherin'e sen. Bir başkadır sanki oraya giden. Amaçları için neler yapmazlar, açıklasam bitmez sabaha kadar. O zaman kendi binam Gryffindor'la başlayalım. Gryffindor binası cesareti ve kahramanlığı temsil ediyor. Bu binanın öğrencileri genel olarak cesur olarak biliniyorlar. Bazen de pervasız davranıyorlar ve çok çabuk sinirlenebiliyorlar. Ryujin'e baktığınızda evet, karşınızda bir Gryffindor kadını görüyorsunuz. Özellikle performanslarda içinden böyle aslan çıkıyor. Kendini güvendiğini hissettiriyor. Açık bir şekilde düşüncelerini dile getirmekten de korkmuyor. O yüzden dikkat ısırır diyorum, sinirlendirmeyin bu kızı. Bana göre Mark net bir şekilde Gryffindor imajı çiziyor. İşin ilginç tarafı kendisini Hufflepuff'a yakın hissediyormuş. Özelliklerinin uyduğunu düşünüyormuş. Bunu öğrendiğimde gerçekten çok şaşırdım. Çünkü Mark, sen bir Gryffindor'sun. Yani burcun bile aslan. Gryffindor demek, aslan demek, lider demek. Alın size lider gibi lider. Rm'i ben biraz Hermione'ye benzetiyorum. Harry Potter serisini okuduysanız Hermione'yi Ravenclaw ya da Gryffindor'u seçme konusunda zorlanıyor. Bu iki bina arasında gidip gelmiş ve en sonunda onu Gryffindor'a yerleştiriyor. Hermione döneminin en zeki cadısı ama liderliği baskın geliyor. Aynı rm gibi. RM'in de IQ'su kat be kat yüksek. Yani baktığınızda Ravenclaw uygun görülebilir ama liderliği baskın olduğu için kendisi tam bir Gryffindor. Hwasa K-pop'un en güçlü kadınlarından. İnanılmaz çekici ve kuvvetli bir aurası var. Yeni, farklı, alışılmadık şeyler yapmaktan kendini asla sınırlandırmıyor. Özellikle biliyorsunuz kırmızı kostümler içinde sergilediği bir performans vardı. Çünkü K-pop'a göre oldukça cesur bulunmuştu ki mükemmeldi. Hem performansı hem kostümü, duruşu her şeyiyle mükemmeldi. Yani go girl. Şimdi sizi Weasley ailesinin kayıp üyesiyle tanıştırayım. Lisa.
Yani Lisa'yı Weasley'lerin yanına koysanız asla sırıtmaz. Özellikle kızıl saçlı halini. Eğlenceli, akıllı, yetenekli, cesur. Yani say say bitmiyor Lisa'nın özellikleri. Sanki böyle damarlarında Godric Gryffindor kanı akıyor gibi. O derece güçlü. Gelelim biraz hakkı yenen Hufflepuff'a. Hufflepuff binasındakiler çalışkanlığa, disipline, sadakate ve arkadaşlık ilişkilerine çok önem veriyorlar. Binasına seçilmek için özel bir yeteneğinizin olmasına gerek yok. Yani önemli olan sizin kişiliğiniz, sabrınız, sadakatiniz, adil olmanız. Bunlara daha çok önem veriliyor. Yani bu özelliklerinden mi bilmiyorum ama en az tercih edilen bina Hufflepuff. Bu seçmen şapka testi çözüldüğünde Hufflepuff çıkan kişiler ay bana Hufflepuff mı çıktı diyor. Hufflepuff binası çok iyi bir bina. İşte böyle yapa yapa Hufflepuff'ları üzüyorsunuz. Üzmeyin ya şu Hufflepuff'ları. Çünkü onlar üzülmesi gereken en son insanlar. İdolleri binaya yerleştirirken ilk yerleştirdiğim isim Shuha'ydı. Ya bu kız kanatsız bir melek. Hani gözümün önüne geldiğinde direkt Hufflepuff diyorum. Hani filmde Malfoy'a daha seçmen şapka şöyle daha havadayken Slytherin diyor ya. Shuha için de aynısı geçerli. Hani böyle seçmen şapka geliyor, Hufflepuff. Yani bu iç güzelliği dışına vurmuş. Duru çok sempatik geliyor bana. O yüzden Cube, bu kızı üzme. İdoller arasında güldüğüm, saflığına güldüğüm kişilerin başında Lay geliyor. Hufflepuff'lar çok üretken kişiler dedik. Aynı Lay de öyle. Çocuğun bir dakika bile durduğunu görmüyoruz. Her an bir şey, hep bir proje peşinde. Bu özellikle dilden ötürü işte Korece söyleyemediği kelimeler, anlayamadığı kelimeler, cümleler oluyor. Hani o videoları izlediğimde gerçekten çok gülüyorum. Yani bunu gerçekten safça yapıyor. Çok eğleniyorum o yüzden. Hyunjin tam bir bebek. İlk izlenimimde ya bu kesinlikle Slytherin dedim. Ama asla öyle değil ya. İnanılmaz tatlı, sempatik. Bunu sürekli sürekli söyleyeceğim. Tam bir bebek. Ve GOT7'dan Mark. Hani herkes hemfikirdir ya, GOT7 inanılmaz eğlenceli arkadaşlıklara sahip. Hani Mark'ın da arkadaşlık ilişkileri oldukça yüksek. Çok minnoş bir kişiliği var. Baktıkça böyle yumoş yumoş oluyorsunuz. Sana çok yetenekli, çok güzel ve oldukça da mütevazi buluyorum ben. Kendisini böyle ön plana çıkarmıyor ama bence çıkarmalı, hakkıdır. Sixteen yarışmasında birkaç kısmına denk gelmiştim. Orada arkadaşlarına destek olması, kendinden çok arkadaşlarına önem veriyor. Ravenclaw öğrenmeye, bilgeliğe ve zekaya değer veriyor. Ayrıca fikirlerinde ve davranışlarında özgül olmaktan gurur duyuyorlar. Tüm problemleri mantıklı açıklamalar çerçevesinde çözüyorlar.
Hugh'un Kai'yi makne olsa da zekasıyla ve öğrenme isteğiyle yaşından olgun davranıyor. Böyle bir problemle karşılaştığında hiç sıkıntıya girmeden sakin sakin çözüme ulaştırmaya çalışıyor. Aynı Ravenclaw'dakiler gibi. Wendy'nin geçmişine baktığımızda hani başarılarını say say bitiremeyiz. Yani işin içinden çıkamayız. O yüzden şöyle üstü kapalı geçeceğim. Bir süre Kanada ve Amerika'da yaşıyor ve buradaki tüm okullarda dereceye giriyor ve onur listelerinde hiç adı silinmiyor. Sürekli onur öğrencisi. İngilizce konuşabiliyor. Bununla beraber Fransızcası, İspanyolcası da var. E daha ne olsun? Kız buram buram Ravenclaw. CLC benim çok takip ettiğim bir grup değil. Sonra da Insta'dan tanıdığım, işte o yaptığı videolardan, paylaşımlardan ve severek de izliyorum hepsini. İnanılmaz sempatik geldi bana. Yaptığı videolar oldukça eğlenceli ki biliyorsunuz birini güldürmek, espri yapmak akıl işidir. Aklını çok iyi kullanıyor, çok da güzel fikirler üretiyor. Devamı da bol bol gelecektir. Hani en eğlenceli Ravenclaw. Yani IQ'su yüksek biri ama hiç çaktırmıyor. Çünkü karakteri o kadar komik ki. <laughs> Luna Lovegood misali. Biliyorsunuz Luna da Ravenclaw'da ve insanlar hep ya bu niye Ravenclaw'da, bu nasıl girmiş diye hep sorguluyorlar. Ama Luna'mız canımız ciğerimiz. Benim de en sevdiğim Harry Potter karakteri. Hani de onun izinden gidiyor. Bunu gerçekten akıllı bir çocuk. Bir yandan müzikle uğraşıyor, bir yandan oyunculuk projeleri yapıyor ve ikisini bir arada götürmeyi başarıyor. Belli ki ciddi bir disipline sahip. En çok sevdiğim de onunla ilgili dizi seçimlerini çok akıllıca yapıyor. Valla bu konuda takdirimi de kazanıyor. Şimdi son binamız ve benim de içinde olmak istediğim bina Slytherin. Slytherinler hırslı, zeki, kurnaz, güçlü liderlerden oluşuyor ve hepsi de başarıya odaklı. Slytherin'in çok yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü bu kötü büyücüler, Voldemort daha doğrusu, bir çıkmış ya oradan. Herkes Slytherin'leri mimlemiş bunlar kötü diye. Oysa ki çok iyi Slytherin'ler de var. Bir de Slytherin'lerin yanlış anlaşılması nedenlerinden biri de kendilerini çok kapatıyorlar. Yani duygularını dışarıya yansıtmıyorlar çünkü kullanılabilir onların aleyhine. Bir işe kalkışmadan önce de iyice düşünüyorlar. Slytherin'i ilk olarak Crystal'ı yerleştiriyorum. Çünkü Slytherin'in vücut bulmuş hali kendisi. Crystal soğuk ve cool tavırlarından ötürü çok eleştiriliyor. Öyle değil yani. Hani biri size gülmüyorsa bu onu kötü biri yapmaz. Yani Crystal tam bir poker face. Rengini belli etmiyor. Aynı Slytherin'lerin ne yapacağını kestiremememiz gibi.
Giselle SM Entertainment'ta bir yıldan az sürede stajyerlik yapmış biri. Böylece SM'de en az stajyerlik yapan kadın idol unvanının sahibi oldu. Tuttuğunu koparan, hedefe odaklı biri. Üstelik grubun çıkış şarkısı Black Mamba. Çatal ağız bile olabilir kendisi. Ayrıca Crystal'a da çok benzetiliyor. Bu yüzden ikisi Slytherin'de kardeş kardeş ortak salonda çok iyi vakit geçirebilirler. Minhyuk'un nasıl eğlenceli tarafı varsa bir o kadar karanlığı da var. Arada böyle kurnaz kurnaz bakıyor ya. Oradan böyle anlıyorsunuz neden Slytherin'de olduğunu. Ama şakacı yönü bir tık daha ağır basıyor. Özellikle sarışınken tam bir Malfoy havası veriyor kendisi. Kişileri Slytherin'e yerleştirmek gerçekten çok kolay diğer binalara göre. Çünkü çok net çizgileri var Slytherin'in. Dış görünüş de çok etkiliyor seçilmelerini. Key mesela. Slytherin değil mi sizce de? Slytherin dışındaki bir binaya yerleştirilebilir mi? Tom Riddle'ın ya eltisinin oğlu gibi bir şey. Aa, zaten Voldemort olmuştu geçen yıllardaki bir Cadılar Bayramı'nda. Volde'nin yerine geçse sırıtmaz o derece. Ne dedik? Slytherinler güçlü liderlerdir. Aynı Hongjoong gibi. Direkt böyle idole baktığınızda bu kesin Slytherin. Başka binaya giremez diyorsunuz. Ben diyorum. Geçen Cadılar Bayramı makyaj videosunda da bahsettim. ATEEZ'in ikonikleşmiş bir Halloween performans videosu var. Özellikle o performanstaki mimikleri, tavrı, yani böyle hipnotize oluyorsunuz. Yani bu videodan sonra açın performansı, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve idolleri binalarına yerleştirdik. Ben bu video hazırlık aşamasını yaparken çok eğlendim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Sizler de çok eğlenmişsinizdir. Siz idolleri hangi binalara yerleştirirdiniz? Onları yorum kısmında yazın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.